Bir pazara çıkıyorsun, bin liraya iki poşet bir şey alıyorsun. Yani biz açız zaten.
Elin mültecisi gelmiş oradan, senden benden iyi gibi geçiniyor.
Zenginimiz çok zengin, fakirimiz de fakir.
Bu konuda ne düşünüyorum? Şu anda normal değil. Açlık sınırı yüksek.
Kirada olan bir vatandaş için en minimum kira bedeli sekiz on bin lira.
Ya ülkenin hali görüyorsunuz, ekonomik durumu çok kötü.
Bence de aynı. Ekonomiyi pek iyi görmüyorum. Pek düzeleceğini de tahmin etmiyorum yani.
dört kişilik bir ailenin açlık sınırının yirmi bin beş yüz altmış bir T L, yoksulluk sınırı ise altmış altı bin dokuz yüz yetmiş altı T L olduğu açıklandı. Bu rakamlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Kızım ne düşüneyim? Aldığımız para belli zaten. Kiralar belli, fatura belli. Bak bu soğukta dışarıda duramıyoruz yani. Bir doğalgaz yakıyoruz, bin liradan aşağı gelmiyor. Bir pazara çıkıyorsun, bin liraya iki poşet bir şey alıyorsun. Yani biz açız zaten. Bu hükümet bize çalışmıyor. Nerede Suriyeli var? Nerede Filistin var? Nerede dış ülke var? Ona çalışıyor. Benim hükümetim bana çalışmıyorsa bir daha da o hükümeti seçmem ben. Şimdiye kadar hep AK Parti'ye oy verdim. yirmi iki senedir artık bitti. Geçen seçimlerde oy vermeye dahi gitmedim. Ben halkısam benim sesimi bir dinle. Yani ben de burada ma- sen önce bana çalışman lazım. Başka ülkelerde halkına çalışan hükümetler seçiliyorsa ya bir düşün, bir halkın sesini bir dinle yani. Verdiği adam emekliye on iki lira para veriyor. sekiz lira kira. bin lira faturalar. Doğalgaz faturasından bahsediyorum. on lirası faturalara gidiyor. Ben yemeyeceğim, içmeyeceğim, gezmeyeceğim, giymeyeceğim. Hiçbir şey yapmayacağım. Diyor ki sen evinde otur öl. Şimdiye kadar çalışıyordum. Artık çalışamıyorum. Rahatsızlandım, çalışamıyorum. Ne yapayım şimdi ben? Yok, yirmi iki senedir öyle olacak diye düşündük. Geldiğimiz noktaya bakın. Yani yirmi iki sene öncesinden daha beter durumdayız. Şu an daha kötü durumdayız. Kimse bana şey okumasın yani ya çok iyiyiz, çok bilmem. Parası olanın var, o daha zengin, fakir olan daha dipte. Yani bana demesinler ki ekonomi iyi. Kime iyi? Bana iyi değil ki. Zengine iyi tabii ki. Zengin parasını katlıyor. Fakir gitti yani. Gidiyorum, bin lira param var şimdi. Ne alacağım düşünüyorum şimdi. Böyle durumumuz yani. Gerçeğimiz bu yani bizim. Kimse bana ya, şey e, hükümete yalakalık yapacağım. Ya çok iyiyiz, çok güzeliz falan demesinler yani. Bizim gerçeğimiz çok kötü. Adam yurt dışına şey gönderiyor. Hastanelerde çalışıyoruz. Yardım gönderiyor. Eldiven kısıtlı. Peçete yok hastanelerde. Peçete yok. Düşün artık. Tuvalet kağıdı yok. Herkes diyor kendi alsın diyor. Çok güzel yani yemeğimizi de zaten biz götürüyoruz oraya. Hastaneye gidiyoruz. Diyor ki refakatçiye diyor nevresim falan hiçbir... Adam nerede yatacak?
Sadece diyor hastaya vereceğiz diyor. İyi, o da güzel. Biz ön plandayız ama sağlıkta falan her şeyde çok güzeliz yani.
Ya otuz lira da olsa adam geçinemez. Bir kilo domates altmış beş lira olursa bu ülkede biz yetiştirip de et üç yüz liraya kesiyorlar, yedi yüz liraya satıyorlar. Bastırma bin yedi yüz liraya. Biz yetiştiriyoruz, yiyemiyoruz. Elin mültecisi gelmiş oradan, senden benden iyi bir geçiniyor. Abi bu serbest piyasanın önüne geçmezlerse, tamam mı? Geçmezlerse bu önlenmez. Adamcılık, serbest piyasa, adamın elinde şey kalem, ister on bin lira yazıyor, ister yirmi bin lira yazıyor. Bunlar önlenmedikten sonra ülkede hiçbir şey olmaz. Kim gelirse gelsin. Hep gelen gideni aratır. Ben elli yaşındayım. Gelen gideni aratır. Adalet güzel olmazsa, yani sistem güzel olmazsa, denetleyici güzel olmazsa, bakıyorum bir yerde domates otuz lira, bir yere bakıyorum yetmiş lira, biber seksen lira ya, biz yetiştiriyoruz. Yiyemiyoruz. Ne bastırma yiyor, ne et yiyebiliyoruz. üç yüz liraya kesim yapıyorlar, yedi yüz liraya satıyorlar ya. Günah ya. Zehri zıkkım olur, haram. Yani bu serbest piyasanın önüne geçmeleri güzel olur. Anlatabiliyor muyum? Yazık. Daha kötü olur. Hiç iyi olmaz. Ya hiçbir zaman sene sene yaratır. Hiçbir zaman iyi olmaz. Diyor ki tamam diyor. Ekmek düşer diyor. yedi lira oldu. Ekmek on lira olmuş. Yarın yılbaşından sonra on beş lira. Fakir nasıl alsın yesin? İşi yok, gücü yoktur bir insanın. Yani ne yapsın adam? Evi yok, benim evim yok. Benim evim kira. beş bin lira kira veriyor. Hanım bulaşığı şeye gidiyor, temizliğe gidiyor üç yüz dört yüz liraya. Haftada beş sefer gidiyor. Alacağı beş yüz, iki buçuk lira, üç lira. Onu da tutacak eve veriyoruz. Yani fakir gariban kuru ekmeğe de zor yiyor. Günah, yazık ya. Yani bu insan, ben gittim askerlik yaptım on sekiz ay. Günah, yazık. Yani buna bir bir güzellik, buna bir çare, bu yönetime bir güzellik bulmaları lazım. Serbest piyasanın önüne geçecekler. Abi şunu on liraya mı aldın? on beş liraya satsın gider ya. Bir bardak çay yirmi lira olur mu ya? Kayseri'de otuz lira, altmış lira ya. Burada deniz yok, bir sosyete yeri yoktur. Adamın elinde kalem istediği şekilde, bu yanlış. Yani bu düzenin önüne geçmeleri lazım. Geçmedi mi hiçbir bir şey olmaz.
Vallahi öyle açıklanıyor ama işte asgari ücret ne olacak? Gerçi bu devirde de asgari ücretle geçinmek zor yani. Şimdi e, kirada olan bir vatandaş için en minimum kira bedeli sekiz on bin lira. E, doğalgaz gelecek, elektrik, diğer çocuklar işte okul masrafı filan. Vallahi geçinenlere hayret ediyorum. Ülkemizde iyi geçinen mülteciler var. E, yurt dışından gelen paralar sayesinde. Çünkü görüyorum yer altında mağazamız var. Sürekli bol bol elbise alıyorlar yani. Kıyafetler, kilo kilo muzlar, meyveler. Ama bizim vatandaş aç. Kim gelirse gelsin en fazla iki dönem. Üçüncü dönem kimse için olmasın. En iyisi bile olsa olmasın bana göre. Ama işte malum inşallah değişir düzelir inşallah.
Valla ne düşünelim? Ee, gerçekten çok zor durumlar var, gün, günler geçiriyoruz. Zenginimiz çok zengin, fakirimiz de fakir. Ee, zengin güzel e, hayatını yaşıyor, yiyor, içiyor, hiçbir imkandan geri kalmıyor. Ama fakir de kendi çabasında. Ha ben kendi adıma konuşmuyorum bunu. Şükürler olsun Rabbime çok şükür. Hani ben her türlü her şeyi yaşıyorum, e, yapıyorum. Kendi adıma konuşmuyorum ama durumu iyi olmayan aileler için çok yazık. Kira çok yüksek. Ee, pa- eme- şey emekli parası olan insan kira olmuş kaç lira? Emekli parasını oraya mı verecek? Kirasını mı verecek? Yiyecek mi? Yani çok bir orantısız bir e, yaşama stili oldu Türkiye'de. Yani zengin gerçekten hakikaten çok zengin, fakir de fakirliğinde devam ediyor. Yine e, geride yani bir şeyleri kısıtlayarak yiyor, içiyor, geziyor. Ha ben bunu yine diyorum, kendi adıma söylemiyorum. Ama olmayan insanlar için çok zor. Ya hiç o konuda biraz karamsar olacağım, çok da düşünmüyorum yani. Sanki düzen, düzen, düzen değil yani. Orantısız bir yaşam şekli var herkes için. Yani şu anda gidin A V M'ler her yer dolu ama ee, kimisi zor şartlarda alışveriş yapıyor, kimisi de gözü hiç görmüyor yani aldığı şeyi. Hiç görmüyor yani. Allah yardım etsin ya herkes, ben bilmiyorum. Ee, çok da üzülüyorum bu duruma. Ee, insanlar herkes aynı eşit şartlarda olmalı. Çok arada e, şey var. Yani gerçekten durumu iyi olmayan kötü. Ama durumu iyi olan da hiç önemli değil. Hayatını çok güzel lay lay lom yapıyor. Ha şöyle de bir şey de söyleyeyim. Her durum olmayan kötü yaşamıyor. Bakıyorsun her yer dolu. Tamam yok diyorsun. Araba var, ev var. Tamam e, şartlarda güzel yaşıyor. Ama bazen de o da insanı hayrete düşürüyor. Yoksa nasıl yaşıyorsun? Her yer dolu. Şu anda bedava dağıtıyor gibi her yer. Ama bilmiyorum. Ee, bazılarına da bu soruyu soruyorum. Diyorlar ki hani kredi kartından çekiyoruz. Sürekli oradan harcıyoruz. Vallahi bilmiyorum. Allah herkesin yardımcısı olsun.
Bu konuda ne düşünüyorum? Şu anda normal değil. Açlık sınırı yüksek. Yani asgari ücret de yetmiyor Kayseri gibi bir yerde. İş konusu da yetmediği için şey yapamıyor. Ya böyle giderse zor ekonomik. Durumlar kritik yani. Her şeye zam geliyor, her şeye zam altında. Yetmiyor asgari ücret. Kiralar olmuş yirmi yirmi beş lira. Yetmiyor yani. Herkesin hali perişan şu anda. Diyeceğim bir şey yok.
İnsanlar şimdi aç duruyor. Ben mesela otuz beş yıllık devlet memuruyum. Emekli oldum. Aylığım benim on yedi buçuk lira. Ona göre hesaplayın. Ben devletime prim ödememişim. Devletin bana vermiş olduğu maaş aylık on yedi buçuk lira alıyorum. Yani düşünün insanların haline. Ben bir de otuz beş yıl devlete hizmet etmişim. Devlete vergi ödedim.
Emekliler muhtaç yani şu anda.
Bilmiyorum hani zam verecekler mi vermeyecekler mi de.
İnsanlar muhtaç tabii. Şimdi herkes zor durumda. Aile geçinemiyor.
Hayat pahalı.
Vallahi gidiyoruz bir meyve alıyoruz.
Kiralar falan her şey uçtu ya.
Ya hele kiralar gerçekten ben şimdi bir de Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün artmış olduğu yüzde dokuz yüz zam yaptı oturanlara. Ya bu adamlar ne alacak? Aylık sen on bin lira on beş bin lira yapıyorsun. Aylıkları on yedi bin lira para alıyor. on beş bin lira aylık alıyor. Bunlar nasıl ödeyecek? Devlet reisimiz dedi ki iki buçuk lira alan adam yedi buçuk lira zam yapmıştı. Ya bunda da hiç yok mu? Vicdan merhamet yok mu diyordu. Bunu Vakıflar Genel Müdürlüğü devlet kamu kuruluşu. yüzde dokuz yüz zam yapıyor. E peki devlet niye çalışan insanların maaşlarına bu kadar zam yapmıyor? İnsanlar mağdur durumda, çok kötü durumda. Ama inşallah temennimiz iyi olur. Ülkemiz iyiye gitsin. Hepimiz vatandaş olarak bunu istiyoruz. Vatandaşın refah payı yükselsin, geçimleri yükselsin, insanlar muhtaç olmasın, iyilik ve güzellikler o dünyası olsun. Ama maalesef öyle değil.